Bir yenelim ya. Ne güzel, sen ne güzel kokuyorsun.
O far yeni değiştirdim de.
Tuğba, yerim seni. Evet evet, beş katı, beş katı. Ne kadar büyük bak, o da eldiven attı. Aa, Meli geldi. Meli bak ikizim.
Ya
Tuğba.
neler geliyor, neler neler.
Aa, Meli eldiven attı.
Hii.
Meli saymadı, dur. Bir tane gül almamız lazım.
Gül gül. Ya.
Oha, geliyorlar. Niye sayılmıyor?
Sayılmıyor. Daha açılmadı ki, on saniyesi kaldı hayatım, dur.
Ama bak Meli bir tane daha gönderdi.
Yok, on saniye, dokuz sekiz saniyesi kaldı yukarıda.
Bir tane. Heh. Ya TikTok, ha dur, ikincisi sayılır. Ya Meli şimdi geldi.
Geldi şu an. Şimdi şimdi.
Şimdi.
Şimdi bak oldu, gördün mü?
Şimdi ne kadar büyük vursanız o kadar iyi. Şu an beş katı açıldı.
İyiyim arkadaşlar. Bir tanerim, siz nasıl? Ben bugün güzel olmuş muyum? Böyleydim.
Çok güzel olmuşsun. <laughs> Gerçekten çok güzel olmuşsun. on, dokuz, sekiz. <laughs> Fatih canım ne oldu?
Ya anlamıyorum ki bunda bir şeyler oldu. Çok eldiven attınız Dilan siz ya.
Canım istediğimiz kadar atarız. Dur bir bakayım Melih yine aldı mı?
Ya diyoruz ama yayın açacağım.
Tamam gel bir tane daha atalım. Ben inandım bu sefer.
Melih, al Aa, Melih aldı yine, maç takviyeleri aldı diyor. Melih yayın açsana ya. Biraz P K atalım Melih. Bu P K'dan sonra aç.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Sen bugün seni çok özledim. O yüzden sana yazdım ki e,
Evet.
Murat.
bana gel.
Şu işi çöz. Şuraya bir şeyler at. Aslan Kartal bir şeyler. Kazanamadık ki biz, eldiven gelmedi. Ama ustada bir tane daha eldivenimiz var. Son saniye değerlendirin onu.
Yapacaksın.
Ama dün yaptım çorbayı.
Olsun, daha güzel oluyor tadı. Hı hı.
Gerçekten mi?
Dila ama seni biraz sıkıntıya sokabilirim bu gece.
<laughs> Neden?
Bayağı bir şeyler hazırlamam <laughs> lazım.
Aşkım hiç fark etmez.
Yarın geleceğim zaten yine. Sonra bir dakika bir şey diyeceğim.
Ben sana bugün bir kombin yaptım, yarın onu giyiyorsun.
Yarın bir de şey e, ge- gece geleceğim kıyafetleri.
Bizim chat yayını bile beğenmiyor bizim chat. Ecem sen bir tanesin.
Ay hoş geldiniz. Evet hoş geldin. Ya Fatih bir ses verme ya.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Hmm, Dila, Dilacım geldi.
Dilara kim?
Tuğba sen neler yapıyorsun?
Çorba.
Adam kazanmış istediğini konuşuyor ya. Emre buraya gel Emre.
Ne oldu Dilan? Bugün ne dedikodular var? Çok mu?
Hı, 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 hı.
Şaka yapıyorsun. Kötü mü iyi mi?
Gel yanıma gel. Biz de iki kişi olalım burada.
Hı.
İşte ikiz olmak.
Çabuk gel.
Ya yerim sizi. Tıklayın bol bol. Bu kadar mı fark? Ya bu kadar mıyız? Oh my god.
Dilan yap.
Ben bir ya.
Geliyor mu sesim?
Evet.
Bir hazırlık oldu şu an.
Atabildiğiniz kadar atın bak son saniye ben kazanacağım.
Ne? Yine daha
Asla izin vermem.
Abi ben söyledim söyleyeceğimi.
cool Dilan. Cool.
Canım ben sana bu arada et, bugün Instagram'da çektiğim Reels'i izledin mi?
Nerede? Evet, hemen hazırlamak istiyorum.
Onu sana vereceğim. Hazır hazır hepsi.
Nerede?
Ben buraları toplayacağım. Başak mı geliyor?
Geliyor işte, ben hemen hazırlayayım. Köşeye bırakayım, duşa gireceğim.
Ben buraları toplayacağım. Hazır sen duşuna gir.
Toplayayım bunları temizlerken.
İki aydır keyifli bu kadar
Ben de sana koy.
Aa, o birinci ama dur öbürlerini hazırlayayım.
konuşmamıştım.
Öbürlerini hazırlayamazsınız. Görevi geldi. <laughs> Aa ben sana çok güzel bir şey vereceğim.
Cool bir şey istiyorum.
Bırak ben sana vereceğim.
Bu ne?
Kadınlar nasıl bir şey?
Dilara onları giyebilir bozmadan ben sana vereceğim. Bak yeni dün katladım oraları.
Ama şöyle bir şey var. Ben elimi halletmez.
Eldiven var abi ya sende. Çarpı ikiden sonra dört tane gül, dört tane gül.
Ben bunu giyeyim.
Aa iki kişi kaldı.
Eldiveni çarpı ikiden sonra.
Ya sizi yerim.
Çarpı ikiden sonra.
Ya bunu altta
Son otuz saniye kaldı.
giyilir.
Valla ben sana diyorum ki işte kızlar da uğraşsın.
Kirletmişsin bak sonra benden bilme.
Al onu oradan.
Kıyafet bakıyoruz şu an. Ulan buna be.
Abi bize niye bir tane yok ya?
Hoş geldin. Evet. Dur kısa orada hiç rahat edemezsin.
Çorap giyerim altına hayatım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben sana şimdi kombin yapacağım.
Bir tane bile.
Bak bunun hepsini yeni aldım. Ha. Sen bunu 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 giysene.
Ayakkabı yok ya.
Allah rızası için bir gül ya. Bu ne ya? Abi biz niye üçte kalıyoruz ya? Buket yedi.
Bunu yeni aldım bozuyorsun. Ben sana vereceğim.
Bunları giymem.
Ya, ya.
Dilara.
Giymem bunları.
Hocam daha sandık atmıyoruz ya.
Fatih'e gül atın Fatih'e.
Ya bir gül alamadık. Aha geldi.
Aa Dilara.
Allah'ıma kurban olsun geldi.
Bunu hiç
Dadaş. Hele Dadaş hoş musun ya?
Dilara.
Canım.
Düz.
Sağ ol.
Ay ben onu bana sinirleniyorum.
P K kazansam bu kadar mutlu olmazdım. <laughs>
İki katı. İki katı. İki... Evet ya.
Tamam.
Bakın ne giyecek.
Bu bir.
Ver bana.
Üç tane hazırlamamız lazım. Bu bir. Bu iki.
Bir tane şu crop Zara'dan almıştım. Aşırı böyle güzel.
Bu iki. Diliş.
İki katı.
Bu iki. Üst, önce üstleri hazırlayıp sonra altları değil mi Diliş?
Bir de bunu bunu giyecek.
Bir tane daha üst bulmamız lazım. Sen mesela...
Siyah vereceğim sana. İki katı arkadaşlar. Tuğba bir şeyler yapalım aşkım.
Aa böyle Diloş. Ha tam iki, bir tane de kombin ceketli. Bitti.
Tam bitti. Şunu al. Ben sana pantolon ne vereyim? Tijen sen nerelerdesin? Ya of bu kadar mıyız?
Hadi.
Rabiş hoş geldin.
Ya bu çocuk şimdi eldiven alacak. Etek. Etek mi seviyorsunuz Dilara'da?
Kızlar hadi.
Bakayım etek sana ne verebilirim?
Etek çorabım var aslında.
Ben sana elbise vereceğim ya, bordo falan takımı giy.
Çorap giyebilirim aslında.
Bunların altına ne giyeceksin?
Bunun altına daha cool bir şey giymeyi planlıyorum.
Son saniye biz yapmamız gerekeni yapalım arkadaşlar. Yenelim gidelim. Son saniye bekleyin.
Ben hmm, benim bir fikrim yok ki aslında. Kot
At Rabia at. At.
Olur mu?
biraz seksi olsun yazmışlar bence de, yani bunlar çok kapalı.
Yo yo evin günlük zaten.
Ha, tamam, ben yarın elbiseyi giy ilk, tamam mı?
Bu ne?
Bordo olan.
Bu ne?
Rabia bizi bitirdin Rabia. Bizi bitirdin ya. Sen bir doksan iki unut.
Aa, açık elbise diyorsun.
Bunu al.
Ustacım eyvallah. Yavaş yavaş çıkalım. Aynen bak usta attıklarını tutuyor. Görüyorsun.
Yeşil kazan.
Ne o iş?
Dilara yeşil üstüne giyilen kazak o. Üst içine beyaz gömlek giyeceksin. Gömleği çıkaracaksın. Aa, eldiven! Ya!
Yeliz hocam. Canım hocam. Aferin.
Ya!
İşte Viyana'nın surlarından çıktı geldi.
Gel buraya. Bekle bekle. Ne istiyorsun, ben sana çıkaracağım.
Yeşil hırka.
O bir hoca.
Yeşil hırka.
Oy.
Yeliz'im be. Canım be. Abi şu Dilan'ı yeniliyoruz ya. Dilan'ı vurup gitmemiz lazım bizim ya. Ye- Şuna yeniliyoruz ya.
Şuna derken var yolarım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Aşk olsun size. E benim var.
Emre şu yayında kal. Şu yayında kal, bir tane gül gerekiyor bana. Ya Yeliz hocam ya, kurban olduğum ya. Dilan ya. Allah aşkına Dilan yani ya.
Sen gri çiçeği ver. Ben sana
Nerede?
Gri çizme Diloş.
bulacağım canım. Getir bana. Getir.
Ben senin,
Gri getir. Bir de bunu giy.
Aynen o tarz.
Bunu bunu gri. Altına da ince çorap giydim ben.
ben zaten senin o sessizliğinden böyle beklediğini gördüm.
Yarın onu al onu.
Şu şekilde.
Al o gri çizmeyi al.
O yüzden kafam rahattı.
Önden, önünde.
Burada ben bunu istiyorum. Başar desem bunun üstünü getirsin.
Ben de aldım ya üstünü, ceketini.
Yok ki.
Zara'dan, bizim Zara ceketimiz var ya, o iş.
Ben
Evet. Kızlar.
ama o deri ceket ya onunki.
Aynen, bu da o daha güzel ama benimkini al. Benimki small ya, seninki kocaman olur. Benimki küçücük olur.
Ne bakayım?
Git getir bak, o orayı aç, getir kızlara. Hız görevi geldi. Ay kızlar, bunun bir de ceketi var. Getir.
Buradan o zaman buraya açıyorum. Burada mı?
Üç katı. Lazım şu an güzel kızlarım ya.
Aynısı mı acaba?
Heh, getir.
Evin içi zaten soğuk oluyor.
Aynısı. Ama lütfen kaybetme.
İçine de başka bir şey giyelim.
İçine de bir tane crop, crop giyeceksin.
Yeşil, yeşil, yeşil. Bak yeşil. Yeşil.
Bak. Hop. Al bir de yeşil ne?
Yeşil. Hı, crop var.
Yeşil crop giyme.
Ay, ay çıkarırım.
Beyaz giy. Beyaz beyaz.
Beyaz.
Aa, sizi yerim. Bekle.
İçlik yok ya. O yüzden.
Ne?
İçlik yok ya. Gri, o yeşili giyeyim bence.
Yeşil çok kapatır da. Tam sen bilirsin ha.
Yeşili giyeyim.
Beyaz da güzel olur.
Yem, yemyeşil.
Gri de çok güzel olur.
Yeni aldım ya bunu.
Yok ben diyorum ki bir de altına çorap giyineyim.
Kızlar üç katı. Beyaz mı? Yeşil olmaz, yeşil olmaz. Beyaz, beyaz. Kızlar bakın. Al Diloş'um. Beyazım nerede?
Bu böyle değil mi Diloş?
Ya Dilara seni yerim. Bak bunlar eldiven alıyor, biz yeniliyoruz.
Hadi arkadaşlar ya.
Dur P K'dan sonra göstereceğim kızlara. Beyaz. Feriha. Ay ne güzel bir kızım olsun, ismi Feriha koyacağım.
Peki. Dila, yeşil olsa gri mi yeşil mi sence?
Dilara ne gri yeşil. Gri takım ayrı. Onu da giyersin.
Yo yo gri bunun içine.
Valla kızlara ver.
Çorabım var şeyde.
Beyaz beyaz. Ver bana. Bak etek bu. Bu etek, bir tane de bel zincirim var. Onu da takarsın.
Hı.
Of yani.
Her türlü, türlü şey giyiyorum zaten artık.
Bir şey diyeceğim. Beyaz krobun var mı evinde? Şeyde orada kızlarda falan.
Yok.
Hallederiz ya.
Evde bir sürü beyaz çorabım var ya. Aa, agların da var burada.
Ama thank you, welcome. Hoş geldiniz.
Mustafa senden son kez bunları Dilan.
Ya iki bin kişiyiz.
Dilan.
Heh.
Senden son kez bunları giyeceğim zaten.
Mecbur. Buket'im mecbur. Yapacak hiçbir şey yok.
Yarın tatil zaten hayatım.
Bittim yani, gelirim oraya basarım.
Var. Var.
Son saniyesini gelip gidelim şuradan. Yalandan yere.
Kız götürüyor getirmiyor. Ee, ak değil. Bekleyin, yapacak siyah çizmem vardır umarım.
Var.
Tamam. Bekleyin. Ya hoş geldiniz. Dilara saçlarını da dal. Vak maşasını da götür. Vak maşası yap bunların üzerine.
Ciddi misin usta ya? Helal olsun be.
Maşası sana yaparım.
Başak ayarlasın.
Kız son kez yani son kez değil de iki, daha fazla başka giyemez ki farklı. Aynı şeyleri giyemezler.
Evet.
Niye dayıcım enteresan olan şey ne?
<laughs> Enteresan. Çok güzel bir kelime.
Dilan.
Ay bir dakika.
Lan kombini de görseydik o kadar duyuyoruz.
Bunları yukarı
Tamam gel bak şimdi bu eteği giyecek.
Dilan bunları yukarı çıkıyor.
Şöyle.
Kot mu?
Ceketi var bak çok güzel.
Buldum buldum. Burada beyaz bir şey var.
Aa, içeride bir tane beyaz crop.
Eldiven attılar. Eldiven attılar.
Tamam boş ver orayı.
Ay,
Oraya da bir tane beyaz crop lazım.
beyaz kral. Bak beni lafa tutuyor.
Gri şeyin üzerine bu.
Hayır.
<laughs> Gelin bir tane daha küçük at canım, bir tane daha küçük at.
Aa Mizgin geldi. Mizgin geldi. Mizgin hoş geldin. Son saniye dikkat edelim. Sen bugün bittin var ya, seni bir sonraki P K'da cezalı yapıyorum.
Evet, nasıl çıkıp geldi?
Ya. Eldiven ne oldu şimdi? Eldiven patladı. Eldiven elimizde patladı.
Son kez yani son kez derken ilk kez şey e, daha giydiğini giymiyor ya. Siz de nereye çekiyorsunuz ya? Başak.
Geliyor muyum?
Ay hoş geldiniz. Gel Fatih buraya. Seni var ya sen hayırdır az önce beni yendin. Mizgin hoş geldin.
Kanka bak diyorum ki.
Kanka en başına gelseydi kazanacaktık.
Neler? Ee,
Ölüyorum kız, bu soğuk ne kanka?
<laughs> ne?
Dondum.
Başak sana ne oldu Başak?
Oraya oraya oraya
Kıpkızarıksın.
<coughs> Ne?
oraya.
Kızarmışsın.
Kanka çok soğuk hava.
Evet bayağı soğuk bugün normal.
Ay Başak seni.
Aşkım ne giyeceğim?
Başak diyorum ki bak bunu giysin.
Hı hı.
Bunu giysin beyaz crop altına.
Burada büyük yapıyor.
Aynen.
Ee, sonra gri eteğim, kemerim gri, gri çizmeler.
Evet.
Getir Dilara.
Bugünkü kombinini de giysin bordoyu.
E, ben e, siyah
Ya benim nasıl kardeşim olacak? Anlamıyorum ki ya.
bunu giy.
Aa, hayır.
Kanka yok. Bunu, bunu giyeceksin. İçine beyaz crop giyeceksin bunu.
Burada bak.
Bunu giyeceksin. Bir de bu.
Bunu.
Bu gri etek. Sonra üst gibi ver.
Bu olmaz ya.
O benim ama o çok iç gösteriyor aşkım.
Kanka o tulum iç gösteriyor.
Siyah tulumum da var ama o da çok kısa olur sana. Boyun benden uzun.
Yaptım olur.
Feriha <laughs> Fatih diyor ki siyah tulum olur.
Dilan beyaz crop işte ya orada.
Evet, si- e, beyaz.
Yap.
Yo yana.
Ayaklarıma kadar dondu.
Ah, o da beyaz crop.
Aynen onu giy.
Ya Mizgin seni yerim Mizgin.
Tamam, bu birinci kombin.
Hoş geldiniz.
Ama altına hangi ayakkabıyı giyecekti lan?
Ee, yani
Canım hocam. Teşekkür ederim bir tanem. Bunlar eldivendeyken gelse biz şu an yenmiştik. Canım benim. Teşekkür ederim.
Sanki böyle bizde zaten ya.
Veli zaten bizde.
Belli olmuş.
olmuş.
Kral abi kafamız otursa sarmaz mıydı?
Değil mi?
Çok güzel olmuş.
Dilan diyor ki bak maşası yap gitsin. Ben duş alayım yarın sabah o zaman.
Evet sabah sabah.
Duş al, saçına vakmaşası
Ama
Duş alma duş
yap.
duş al.
alma. Sabah vakti yap daha kapı güzel durur. Duş alma sakın.
Hayır, hep sert saçım spreyli.
E, kuru şampuan. Aa.
Ya sen niye kız gönderiyorsun Dilan?
Yapması lazım.
Duş alsın.
Canım bu benim arkadaşım kokmuşluğu sevdiği için ikisine de kokmuşluğu öğretiyor. Değil mi anne?
Yani niye koku, kokuyorsun ki? Yıkama diyor ya. Yıkansın kız kendine
Ama
Hayır hayır
gelsin.
Dilan.
hayır bak.
Bordo botlarla patlatırız.
Aa, e, bordo giy.
Bordo bot. Hayır siyah kanka.
Bordo botlarla patlatırız.
Bordo ruj sürer kanka.
Bordonun önü gitmiş bak.
Bordo bordo.
Yok
Net bordo.
Şey var hocam.
değil. Ha. <laughs> Tamam bordoyu at götür.
Çok net bordo.
Onu cookie yedi. <laughs> Ucunu.
Nasıl yani?
Cookie başaklara gitmişti, cookie yemişti.
Aa.
Evet söylememiştim.
Baba yalana bak baba yalana.
Yo yo gerçekten bunu sen bile bilmiyorsun.
Yalan söylüyor ya ikizim ki.
Hı, valla. Ya ne giydin sen?
Ya Mizgin bunlar kendini zannediyor.
Niye böyle olmuş? Bordo. Bir şey bulmam lazım. Ya bundan bir şey olmaz ya.
Ha.
Vallahi bok gibi oldu renk yani ne alaka şimdi. Gittin sıçtın kendi zevkine koyuyorsun.
Ya susar mısın?
Çıkar onu siyah ki altına.
Ben bunu, bunu o zaman bunu da kombinleyelim.
Kanka ona ne giy biliyor musun?
Ha, onu al götür.
Ama bu çok belli oldu.
Emre'nin sevgilisi var.
Kanka onlar ben de giyeceğim yani çıkıyoruz.
Hayır efendim bir şey giyme. Aa kanka bunları giysin.
Aa! <laughs> Ya kanka niye?
Dilara. Beyaz cropla.
Niye göster?
Emre'nin sevgilisi yok. <laughs>
Dilara hepsini götür kanka. Kanka bak.
Tamam bu ol, olmaz.
Baksana. Hayır o griyle nerede o gri? Bak o.
Olmaz. Ha griyle mi?
O beyaz crop giyersin o. Onun üstüne ne giyeceksin?
Kanka ben bu nasıl kombinledim biliyor musun?
Şort giyebilirim.
E canım sen
Kot büstiyerim var.
Nerede?
Şurada.
<laughs>
Fatih'e bak.
hangisi?
O.
Dilan çok merak ediyorum kusiyeleri.
Kanka en alttaki, en alttaki.
Kusiyer mi?
Hah bak.
Ben şimdi bir anlamıyorum ki.
Aha bu ne Dilan?
Herkes
O değil kanka şu.
Dilan.
Ha bu.
Bak aynı.
Evin tarafına doğru boyut oluyor.
Gel. Gel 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 bak. Aynı.
Bu.
Ama altına ne giyecek?
O olmaz ya Dilan olmaz.
Kanka onun altına da ee,
Bana olur mu bu?
Olur.
olur olur.
Olur.
Sen zayıfladın ya.
Dilan
Dilan oluyorsa
ses kapalı herhalde.
olmaz o.
Bana olur. Ben bir deri bikini kaldırıyorum.
Ne?
kanka bu bu buna ay beyaz pantolon
O olmaz çok kötü gösterir.
Kanka oldu mu?
olsa keşke.
Fat Fatih Fat.
Beyaz etek var.
Beyaz etek var mı?
Var beyaz eteğim.
Çok kısa ama Dilan.
Beze ver onu. O kısa mı?
Çok keko gösterir onu öyle ya.
<laughs> Keko gösteri aynı haklı sanki iki bin beş model bir dakika olmadı.
Aynen. Niye olmadı canım?
Ee,
Hayır kanka çok güzel iyi misin?
ha şunu da şuradan yeni aldığım bunun üstü
Şu an var sosyete pazarı gibi ha.
Yok ama bakayım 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 bakayım.
de var, ceketi de var.
Bakayım bir.
Dilara.
Yok yok onu giyeyim. <laughs> Sade ol.
Dilara.
O ne öyle ya.
Çok anlıyorum.
Ama bu kadınların hiç zevki yok.
Dilo.
Ölüyorum.
Dilo üçümüz P K yetişmiyor Dilan.
Soruyor.
Olmalı.
Tam bir çöktüm bir dakika.
Kankacığım mavi Adidas'ı ver. Mavi Adidas'ı onu giysin kotla.
<laughs>
Bir dakika.
Dilan sen on beş yaşında neredeydin Dilan?
Bir dakika.
Kızlar birinci kombinimiz hazır.
Aa!
Bir dakika. Bu birinci.
Bak bir hazır. Onu kaldır aşkım.
Bu bir.
Ayakkabı yok işte altına.
Siyah bot işte çizme giyecek. Giy çizmeleri.
Ya bunun altına gri çizmelerini giyeceğim senin.
Dilara gri yaptık ya, gri hırka, gri etek, kemer, gri çizme.
Ne bağırıyorsun?
O zaman bunun altına çorap giyin mi çıplak mı giyinin?
Çıplak giyme, çorap.
Çıplak giy.
Çıplak çıplak. Tabii ki çıplak.
Çıplak giy tabii ki de.
Kısacık bir şey şu yani.
Pardon.
Aynen.
E, çıplak aşkım.
Altına bir tane de böyle şey giyersin, şort giyersin.
İşte bu ter kokmuyor. <laughs>
Ter kokmuyor canım. Ben ne zaman ter koktum?
Griye bordonun uyumu peki?
Griye bordo değil. Gri çizme giyeceksin.
Ha gri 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 gri. Tam bir kombin kaldı. O da
Duş almayan kız terk mi kokarım onu diyor Allah aşkına.
Bordo, bordo topuklu, bordo çorap elbise. Sırtı açık.
Bu ne? Bu ne? <laughs>
Aa, kaybetmeyelim.
Ee bir şey diyeceğim. Bunları kombinlemedik.
Hadi şunu yenelim ve gidelim artık be. Yeter sıkıldık.
Hangi bir şeyler geliyor?
Fatih kaçıyor. Ya ben kızlar size söyledim ya.
Bu içine ne giymeli?
Ama pis.
Ben Mizgin söyledim.
Onu hallederiz.
Çarp.
Bunun altına ne giyeceğim?
Fatih gidiyorum ben.
İşte onu.
Dila görüşürüz. Kendine dikkat et.
Kot etek versene bir tane.
Kot etek versene bir tane.
Bunu bunu kot etekle.
Oha o daha güzel oldu dur.
Ama koyu kot etek.
Aa, Başak Yılmaz.
Bak bunu. Aa benim eteğim değil mi o?
Kanka çok güzel eteğim.
<laughs> Garip.
Aa, getir kızları.
Uyar mı?
Kotlu saçlarınla bak bu.
Kızlar bu kot, bu, bu, Üstüne de bu.
<laughs> Bana kombin hazırlıyorlar.
Çok güzel kombin Dilan bu arada.
Aa!
Evet.
Ben nasıl göremedim?
Çok sade ve çok güzel. Şunu iptal et.
Ama bir şey diyeceğim. Kızlar altına siyah çorap giyin mi yoksa çıplak mı?
Bir yorum sabitleyin buraya. Yorumlar görünsün.
Çıplak mı siyah çorap mı giyinim bunun altına bunların?
Dilara e, hmm, çıplak daha güzel olur.
Bence çıplak çünkü sen bronzsun. Çıplak
Evet.
Değil mi?
bence.
Sen girdin ya.
Çıplak giyinim.
Bunlar çok güzel.
Kızlar bir yorum sabitleyin lütfen.
Ama ben çok zayıfladım ya, bu bana çok geniş gelecek beli.
Aşkım kemer takarız.
Canım beli bu zaten uzun giriyor, alta giriyor bu zaten.
Bir giysene üstüne onu. Bir giy onu üstüne bakalım.
Abi denesene kızlara.
Aynadan görünüyor muyum?
Evet hoş geldiniz.
Görünmüyorsun. Aynadan görünmüyorsun.
<coughs> Dur deneyeceğim.
Bayağı iyi değil mi kızlar? E sıç. <coughs> Böyle mi gittin sen bugün?
Pardon.
Böyle miydin?
Böyleydim, anlatırım size niye böyle olduğumu.
Ha çabuk git de yayını kapatacağım. Birazdan açarım. Mizgin öpücüklerimizi yapabilir. Ya Melih canım arkadaşım hoş geldin.
İyi. Bak nasıl zayıflamış.
Kanka oldu.
Ay çok güzel oldu.
Bak ne kısa oldu ne uzun oldu. Bunu da şu ama bunu yıkamamız lazım.
Üstündeki.
Bunu yıkayalım.
Yo yo ıslak mendille sileceğim altını.
Kanka ıslak mendil silsin hiç bozmasın yani.
Aynen. Orijinal mi?
Ay yerim sizi, yerim sizi. Ay,
Sana
Orijinal tabii ki de.
aşkım ne zaman orijinal?
Biz asla fake giymiyoruz.
Ya ne zaman fake bir şeyim oldu?
Pardon.
<laughs> O zaman.
Yana dönme, efektin kayıyor.
Şey giy, bunu giy öyle olmaz.
Oha Dilara!
Oldu mu?
Kanka çok güzel.
Bel zinciri tak kelebekli.
Ne oldu?
Dilara!
Kızlara göstermesin kesin.
Göstereyim.
Gösterme, gösterme. Dur. Dilara bir ön...
Ka o, o şey bir şey yap Dilara. Kanka.
Ben bunu böyle
Dilara!
Aa şey yap bir e, düğmesini yap.
Aç onu.
Ya hoş geldiniz.
ben bunu böyle
Göster bize bakacaksın, göstereceğim. Dilara şey yapsana. Kanka bu G T A.
Dilara!
Bak bak.
Kanka sen nasıl zayıflamışsın?
ee, ben size ne diyorum? Göbek göbek hiçbir şey kalmamış.
Çok güzel olmuşsun.
Gel buraya kızlar görsün.
Dur uzaktan göster.
Güzel oldun.
Peki bunun altına ama bir çok giyineyim.
E, tabii ki siyah bir şort giymen lazım.
Boxer giy.
Oh my goodness, you very beautiful.
Öyle onu da vermesi gerekiyor.
Onun da bilgisini verdik, sorry. Olmadı mı? Oldu tabii.
Oha
Oha aynen.
Bir dakika burada bir şey deneyeyim.
yani.
Çok güzel oldu.
Bir dakika bir şey denemem lazım. Belli olmuyor.
Olmuyor kanka, uzun etek.
Evet ama
Gri de giy, gri takımları ki gri çizmeler giy bir de. Onları da bir dene.
bu oldu o zaman değil mi?
Ya işte bunu hep Dilan Pusa'nın kombini. <laughs> Evet haklısınız kanka. Eteği nereden aldın?
Benim eteğimi Zara'dan aldım.
Göbek görünsün değil mi?
Zara, Zara, Tommy. Oh my god nasıl yani çok güzel.
Bu göbek görünsün değil mi?
Tommy.
Bence.
Hangi mağazası? <laughs>
<laughs> Beşiktaş pasajı.
Bence bak. E, oradan mı aldı? Geri zekalı ya. Bu nasıl orada satılabilsin ki yani?
Şaka yapıyoruz.
Yani ben, ben dedim ki dedim ki hani belki almıştı sorayım ama bu böyle bir şey satılmaz ki orada, ne alaka?
Şimdi sesimiz yok.
O zaman siz böyle buna okey verdiniz. Saçlarınız güzel olmuş değil mi?
Kanka çok güzel oldu.
<clears throat> Ya kim beni özelden arıyor ya? Um, öpücüklerimiz... Kanka yirmi sekiz <laughs> tane öpücük yok. Pardon, benim matematikte gerçekten.
O zaman diğerlerini deniyorum.
Aşkım altı.
Ya!
Dila aynadan görünmüyorum değil mi Dila?
Kendini ne zannediyorsun? Kız arayan numara yok diyor. Özelden birileri rahatsız edip duruyor. Pardon, gri çizmeyi ver Dilara'ya.
<laughs> Ne kadar tatlısınız. E bana ev buluyorsunuz buradan.
Burada mağaza mı bura? Ha ev ev.
Hayır. Ev bul bulmanız lazım kızlar.
Ev tamam bulalım. Tamam.
Taşınıyorum da.
Kanka niye öyle çıkarıyorsun onu?
Korkuyorum görüneceğim diye.
Yok görünmüyorsun.
Jilet niye yazıyorsunuz? Bu da herhalde yeni bir şey kanka.
Jilet mi?
Bunun altına çorap giyilir tabii.
Tabii.
O çok kısa Dilara, onu giymen lazım.
Çok güzel duruyor. Böyle giyeceğim.
O şort etek mi normal etek? Numaraları reddetmiyorsun aşkım. Ayarlardan.
Onu yapım ayarlardan ya.
Öyle yapalım. Üstüne ne verelim onun?
Şarjım bu arada, şarjım yüzde iki. Üstünüze kapatın, kapalır, e, kapanırsa.
Oha.
Ama üstüne ne vereceğiz ona?
Buna çıplak giyeceğim bunu.
Dilara hayır, ben yaptım ya.
Çıplak giy, altına boxer giy.
O kadar güzel duruyor ki
Ha.
Üstüne kanka.
etekte. Ben P U B G Mobile etkinliğine gittim ya, giydim.
Ama çıplak ayağı da çok yakıştı.
Kanka çıplak daha güzel duruyor bu arada ama üstüne
Giy o gri. Griyi bir çıkar o gri.
Hemen giyiniyorum. Kızlar.
şarja niye takmıyorsun Dilan?
Bu ne? Çok kısaymış.
Yani.
Yok çok kısa ben.
Kapat önünü, kapat.
Bakayım bir bana bak be.
Böyle mi geliyor bu?
İstediğin gibi giy. Aç, ben açıyorum. Göbeğime kadar <laughs> açıyorum.
Açılır.
Bakayım Dilara, kapat da niye yukarı çektin?
Kanka fiziğe bak ama e, ete, arkana bir dön.
Hey. Kemer de takacağız.
Kanka çok belli arkadan.
Evet evet.
Şort giyecek misin ya, bir tane şort?
Etek, etek çok kısa.
Etek hayır. Bu çok kısa.
Arkası çok kısa.
Yani şimdi sen...
Arkası çok kısa değil mi?
Arkadaşlar ben e, yayını kapatıyorum.
Arkası çok kısa kanka.
Öpüyorum sizi.
Bu olmadı yok.
Bak arka, arkadan e,
Bu
Birazdan yayında olacağım.
şey.
Biraz telefonum şarj alsın, açacağız Dilara, ben Başak.
Bu üstün kalsın, bu da kalsın. Etek yerine başka etek giy.
Mizgin seni yerim.
O, o yerin, onun yerine başka etek giy bence.
Kapatma diyorlar.
Bak açık renk. Gri eteğin var mı kanka başka? Kot. Gri etek.
Var. Hem de e, şey e, mini etek. Hayır orada değil, orada değil. Bak diğer tarafta. Ha, bak gri eteğin altında. Ha, orada işte. O değil kanka, o daha şey yani. Orada kot var böyle siyah gibi.
Dilan